FC 25'te Fenerbahçe'de JHON DURAN 5 sezonda ne yapabilir? Birinci sezonun sonuna geldik. JHON DURAN Süper Lig'de 34 maçta 23 gol atıp 11 asist yapmış. Kupada da 5 maçta 4 gol atmış. Avrupa Ligi'nde 10 maçta sadece 1 gol 1 asist yapabilmiş. Fenerbahçe ilk sezonunda 92 puanla şampiyon olmuş. İkinci sezonun sonunda JHON DURAN 83 overall'a çıkmış. 51 milyon değeri var. JHON DURAN ligde 36 maçta 34 gol 8 asist yapmış. Kupada 2 maçta gol asist yapamamış. Şampiyonlar Ligi'nde 10 maçta 3 gol 1 asist yapmış. Ve Fenerbahçe 95 puanla şampiyon olmuş. 3. sezonun sonunda JHON DURAN 86 overall. 3. sezonun sonunda JHON DURAN 36 maçta 15 gol 7 asist yapmış ligde. Türkiye Kupası'nda bir maça çıkmış, gol veya asist yapamamış. Şampiyonlar Ligi'nde 8 maçta 4 gol 2 asist yapmış. Fenerbahçe 78 puanla şampiyon olmuş ligde. 4. sezonun sonundayız. JHON DURAN 86 overall. 4. sezonun sonunda Süper Lig'de JHON DURAN 26 gol 2 asist yapmış. Türkiye Kupası'nda bir maça çıkmış, gol asist yapamamış. Şampiyonlar Ligi'nde 3 gol 2 asist yapmış. Fenerbahçe 83 puanla şampiyon olmuş. 5. sezonun sonuna geldik. Duran 86 overall. 5. sezonun sonunda Süper Lig'de JHON DURAN 24 gol atıp 6 asist yapmış. Kupada 1 gol atmış. Şampiyonlar Ligi'nde gol atamamış, 2 asist yapmış. Fenerbahçe 85 puanla ligi ikinci bitirmiş. Eğer video hoşunuza gittiyse video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.